Merhaba arkadaşlar, bim Market'e harika aranjmanlar ve muhteşem saksılar gelmiş. Öncelikle yüz kırk beş liradan satılan bu güzeller güzeli aranjmanları yakından inceleyelim. Bu güzelliklerin içerisinde kalonşalar ve sukulentler var arkadaşlar. Üzerinde de deniz konsepti farklı objelerle süslenmişler ve okyanus aranjmanı olarak satışa sunmuşlar. Şimdi saksıları göstereceğim yakından. Envai çeşit her boyda ve her ihtiyacımıza göre e, saksı çeşitleri var. Evet, fiyatları da bu şekilde arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa bim marketlerden kaçırmayın. yirmi bir Haziran kataloğunda bu güzelliklerin hepsi mevcut. Şimdi arkadaşlar iki hafta boyunca tatildeydim. Yıllık izin aldım, memlekete gittim ve iki haftanın sonunda balkonda nelerle karşılaştım. Ee, kuruyanlar, solanlar, iyi olanlar, çiçek açanlar, mutlu olanlar hepsini yakından göstereceğim. Haydi balkona geçelim, son durumlar. Merhaba arkadaşlar, iki haftadır yıllık izindeydim. Şimdi izinden döndüm ve balkona hep beraber bakalım ve şansıma şu an şakır şakır bir yağmur yağıyor. Çok sıcak hava ama gök gürültüsü ve yağmur var arkadaşlar. Çok susamışlar. Bakın inanılmaz susamışlar. Şöyle hep beraber bakalım. İnşallah kaybım yoktur. Çiçeklerimin çoğunluğu üst katta. Arkadaşım da balkonu bir yıkadıktan sonra onları alacağım. Sanki doluya mı dönecek? Biraz dolu tanesi düşüyor gibi. Şöyle yakından bakalım. Ay inanılmaz susamışlar arkadaşlar. Bakın alttakilere, şuradakileri göstereyim. Çok susuzlar. Şu ana kadar bir kayıp görmüyorum. İki haftalık susuzluk. E, nemsiz bir bölgede olduğumuz için e, çok fazla susuyorlar. Bakın ne kadar susamışlar. Ay kıyamam. Şimdi üst kata çıkacağım. Burayı yıkadıktan sonra balkon çok kirlenmiş. Demirlerin haline bakın. Susuzluklarını yakından göstereyim ama çok şükür ki şu ana kadar sizlerle beraber bakıyorum. Kaybım yok. Yol yorgunuyum ama hemen balkona fırladım. Yağmur da başladı ve e, bir hayli de yağıyor arkadaşlar şu an. Rüzgar da var. E, susuz olanları sulayacağım. İçeridekileri, dışarıdakiler zaten yağmurdan sulanıyor şu an. E, yaprak kurutmuşlar çok fazla. Onlara da bakalım. Evet, şu güzellik dipten gitmiş. Bir tanecik o kadar kayıp olur. Şöyle bakalım başka neler kaybetmişim. Şunlar bir hayli yaprak kurutmuş susuzluğa bağlı olarak. Nemli bölgedeyseniz yazın sulamadan atlatabiliyorsunuz ama benim gibi kuru iklimdeyken arkadaşlar sulamadan yaşatmak mümkün değil. Şunların susuzluğundan kayıplarımı göstereyim. Bunlar yavrular pencere pervazındaydı. Gitmeden önce güneş yanığı olduğunu ve orta kısımların e, tamamıyla kuruduğunu göstermiştim. Şimdi bebeklerin sulamaya daha fazla ihtiyacı var. Bunları burada bırakmıştım arkadaşlar. Bakın aralarından onlarda kayıp var. Şimdi şu kısma bakalım.
Bunlar da Aeonium türleri. Bunlar da şu an biraz susamışlar. Çok fazla yaprak kurutmuşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bir hayli yaprak kurutmuşlar susuzluğa bağlı olarak. Şöyle tabak gibi açılmış bu da. Bakalım başka. Şu e, arkadaşlar leş kaktüsler inanılmaz derecede çiçek açmış, geçmiş, yere dökülmüş. Bakın şöyle bir hayli çiçek açmış ama çok susuz, çok inanılmaz susuz. Şunlara bakalım. Şöyle bunlarda da susuz olanlar var. Şu yılbaşı çiçekleri çok susamış. Kalanşoların çiçeği geçmiş. Şu arkadaki e, Aeonium kivitrikaların çiçeğini görecektik. Kurumaya başlamış artık. Bu çiçek açtıktan sonra ölen bir tür. Şimdi arkadaşlar burada da yine çok fazla türlerim var. Şimdi e, balkonu bu içeridekileri sulayacağım. Sonra e, üstteki arkadaşımdaki bulunan tüm dikenler tacına, ay nasıl susuz, Allah'ım Allah'ım çok susamış. Bakın hiç su kalmamış arkadaşlar içinde. Çok fazla susamışlar. Kıvrılıyor yaprakları. Görüyorsunuz. Alttaki yapraklarını ayıklayacağım. Önce bir e, bavulları bir açayım. Şu altlardaki kuruyan yaprakları görüyorsunuz. Sonra buraya bir balkona bir çıkacağım. Bu güzellikleri sulayacağım. Balkonu yıkayacağım. Ve sonra yukarıdaki çiçekleri getireceğim. Sizlere de o halini paylaşacağım. Ee, saksılarımın, sardunyalarımın, dikenler tacımın tamamı yukarıda. Salon çiçeklerim de var. Şimdi onları buraya alayım, temizleyeyim. Sizlere son halini paylaşayım. Çok şükür kaybım yok arkadaşlar ama susuzluklarını yakından göstereyim. Ee, yaklaşık yedi saatlik bir yol, yolculuk yapıyoruz. Ee, Mersin'in yaylasından geldik arkadaşlar. İlçelerine ve yaylasına gittim biliyorsunuz. Ee, yaklaşık yedi saattir yoldayız. Bir hayli yorulduk. Şimdi bunları bakın susuzluktan yandakiler kurumaya başlamış bile. Şimdi bunların bir bakımını yapayım. Şöyle bir kendilerine gelsinler. Diğer saksıları da getireyim ve size son halini paylaşayım. Balkonun son halini. O kadar çok kurumuşlar ki iki haftanın içerisinde size şöyle göstereyim arkadaşlar. Afterglow'un haline bakın. Fred'lerin yaprağını tamamen aldım. Tamamen kurumuş. Şu aradakiler. Şimdi nemli bölge ve nemsiz bölgenin farklılığını göstermek istiyorum size. Biz çok kuru bir bölgede yaşıyoruz arkadaşlar Gaziantep'te. Bu nedenle sula, maalesef sulamadan sukulentler yetişmiyor. Şöyle göstereyim. İlla ki sulamak gerekiyor. Bakın ne kadar susamışlar. Neredeyse su terapisine ihtiyacı var. Bu güzelliklerin e, kalın yapraklı olanlar, yaprakları kalın olanlar su biriktirmişler. Onlar da sıkıntı yaşamamış. Ama ince yapraklı ekeveryaların tamamı yaprak kurutmuş. İnanılmaz derecede de yaprak temizledim. Bir e, çöp poşeti dolusu neredeyse yaprak ayıkladım. Tek tek bu şekilde Saksıları indiriyorum. Aralarındaki kuruyan yaprakları alıyorum. Topraklarında azalma varsa ekliyorum. Ee, genel olarak bakımdan geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Evet, bu saksıya geçtim. Şimdi bunlara ekleyeceğim. Dün akşam suladım. Cuma akşamı geldik. Bugün cumartesi ve ben bu güzelliklerin bakımlarını yapıyorum. Dün suladım ama suyu hiç tolere etmemişler arkadaşlar. Bakın. İnanılmaz susuzlar. Çok fazla susamışlar. Balkonun içi hallaç pamuğuna döndü. Ben bu güzelliklerle uğraşıyorum. Susuzluklarını göstereyim. Pistachiyoların tamamıyla gül formunu aldılar. Şu kupit inanılmaz yaprak kurutmuş. Şu klavatumların susuzluğuna bakın. Tolere etmemiş arkadaşlar. Dün suladığım halde hala susuzlar. Ama yapacak bir şey yok. Elimden gelen bakımı yapıyorum. Şöyle sizlere de teferruatlı göstereyim dedim. Çiçeklerimi taşıdım arkadaşlar. Çok şükür kaybım yok. Hepsini yakından göstereceğim. Biraz sardunyalar dinlenmeye geçmiş ama dikenler tacı coşmuş arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Maşallah, subhanallah. Ee, daha da tomurcuklanmış, daha da çiçek açmış. Ee, sebebi arkadaşlar üst katta filtresiz şu gölgeleme filesi yok. Filtresiz güneş aldıkları için daha da mutlu olmuşlar. Ne kadar sıcak, ne kadar güneş, o kadar güzel çiçekler açıyorlar. Şöyle göstereyim. Bunlar devasa boyda olan dikenler tacım. Bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah şöyle muhteşem çiçeklenmişler. Yine bu güzellik de aynı şekilde. Bakın kocaman bir demet buket gibi elimden de görebilirsiniz. Muhteşem görünüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Her biri ayrı güzel olmuş. İki hafta özledim. <laughs> İnanılmaz özledim bunları. İki hafta görmedim ama çok şükür sağlıklı buldum. Telefonun kulaklığı takıldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu pembe olan. Şu yedeklediğim yavrular. Şu ikisi de çok hızlı büyümüşler. Şimdi ben bunları ne yaptım arkadaşlar? Ben bunları balkona aldım. Sararan yapraklarını temizledim ve e, bolca da sıvı solucan gübresi ilave ettim. Şu an yeni suladım. Şu arkadaki hallerini de göstereyim sizlere. Şöyle güneş de vuruyor ama göremiyorum arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Bakın her tarafında çiçekler açmış. Muhteşem görünüyor. Ee, benim on dokuz yıldır Antep'teyim. on dokuz yıldır e, çok can dostum, çok kıymetli arkadaşım. Sağ olsun e, her zaman çiçekleri ona emanet ediyorum. E, kesinlikle insanın hayatında böyle kıymetli dostları, e, ben ahiretliyim diyorum, arkadaşları olmalı. İyi ki var. E, bu güzellikleri emanet ettim. Gönül rahatlığıyla tatilimi yaptım. Geldim çünkü. Bakar mısınız? Her yerinden çiçekler açmış. Her yerinden. Zaten çiçeksiz olmayan bir tür arkadaşlar ama mutlu büyümüş.
Şöyle bu güzellikleri göstereyim her tarafından. Şimdi sardunyalara geçeceğim. Sardunyalar arkadaşlar dinlenmeye geçmiş. Üst katta, üst kat sıcak, e, gölgeleme filesi de olmadığı için bu güzellikler çabucak çiçeklerini açıp geçmişler. Şöyle hala çiçek açanlar var. Şimdi ben bunların topraklarına biraz e, katı solucan gübresi ekledim ve suladım ve sıvı solucan gübresiyle üstten tekrar suladıktan sonra tekrar suladım arkadaşlar. E, şerbet vermiş oldum. Şöyle göstereyim, hala çiçek açıyorlar ama artık bu sıcaklarda dinlenmeye geçiyorlar. İnanılmaz sıcak arkadaşlar. Şöyle e, gölge tarafta benim, şöyle gösterebilirsem, bakın gölgedeki derece otuz üç derece şu an. Hava çok sıcak. E, dün biraz yağmur yağmıştı. Dün gelmiştik. Dün biraz yağmur yağmıştı ama e, maalesef soğumadı. Hala çok sıcak. Değiştiremedi henüz sıcaklıkları. Ah, çok yoruldum arkadaşlar. Hem e, evin içerisinde işler, hem balkondaki bu güzellikler. Sardunyaların bir kısmı yine henüz pervazda duruyor. Onları alacağım. Onların da bakımlarını yapacağım. Şöyle sararan yaprakların hepsini temizliyorum. Şu güzellikler çiçek açmış. Şöyle. Şimdi bunlara ne yaptım arkadaşlar? Bunların hepsini sarı yapraklarını temizledim ve gübreledim. Bunların tamamıyla önüme çektim. Tek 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 arkadaşlar sararan yaprakları temizledim. Birazcık toprağını havalandırdım. Dün sulamıştım zaten. Dün akşam üzeri hava serinleyince birazcık sulamıştım. Yağmur yağdı ama yağmur çok fazla etkilemedi gölgeleme filesinden dolayı. Şöyle yemek saati kuryeler yine vızır vızır gelip geçiyorlar. Şu güzellikleri göstereyim, bakar mısınız? Çok şükür e, mutlular. Ne kadar sulasam da arkadaşlar o kadar susamışlar ki maalesef henüz yaprakları daha dolgunlaşmadı. Şunların şu çok fazla yaprak kurutmuş. Onların yapraklarını temizledim. Pulvinatam burada. Şu an güneş var. Güneşte inşallah güzel bir çekim olur ama elimden geleni yaparım. Gölgede daha güzel çekim oluyor arkadaşlar. Şöyle şu kısmı göstereyim bakın. Dün suladığım halde hala suya doygun değil. E, tekrar birkaç güne kadar tekrar sulamayı düşünüyorum. Şuradaki e, Afterglow çok fazla susamıştı. Henüz toparlayamadı. Çok fazla yaprak kurutmuşlar. E, neredeyse bir çöp kovası dolusu yaprak temizledim arkadaşlar. Çok fazla yaprak kurutmuşlar. Çünkü bitap düşmüşler sıcaklardan. İki hafta boyunca da sulamadığım için sukulentlerimi, onun için yorgun düşmüşler. E, kuru iklimde olduğumuzda Sulama ihtiyacı oluyor arkadaşlar. Yaz sıcaklarında akşam kontrollü bir şekilde hava serinledikten sonra sulama yapmamız lazım. Ama nemli bir iklimdeyseniz sulamadan kaçının derim. Ee, biz sulamadığımız zaman böyle oluyor. Bakın yaprakları tamamıyla suları çekiyor. Neredeyse su terapisine ihtiyacı var. Şu Afterglow'dan e, görürsünüz. Çok ciddi kayıplarım yok arkadaşlar. Yavrulardan var, minik e, küçük sukulentlerden var. E, başka nelerden var? Sardunyalarımdan kayıp yok. Sukulentlerimin anaçlarından henüz çok şükür kayıp yok. Ama benim kayıplarım Ağustos başında başlar. Temmuz'da da kaybım olmaz ama Ağustos ve Eylül ayında kayıplarım oluyor. İnşallah bu yıl kaybım olmaz. Henüz üst saksılara geçemedim. Üstteki saksılar tamamen beni bekliyor. Onlara da şöyle de şurada şu leş kaktüslerini göstereyim. Bunlar da açacak. Çok fazla açmış, yere de dökülmüş onlar. Benim gitmemi beklemişler. Şu da açmış arkadaşlar. Şunda hep geçmiş bakın. Bu minik leş kaktüsü kuruyan çiçek dallarından görebiliyoruz. Şöyle ama dikenler tacım en mutlu olan arkadaşlar, yaz sıcaklarında mutlulukla büyüyen e, ve yıl on iki ay boyunca e, çiçeksiz kalmasın istediğiniz bir tür istiyorsanız dikenler tacı yetiştirin derim. Çünkü sıcak, ne kadar sıcak ne kadar güneş o kadar mutlu büyüyorlar. Diğerleri sıkıntı yaşasa da e, adaptasyon sorunu yaşasa da dikenler tacı yaşamıyor. Son e, iki yıldır aşırı sıcaktı. Bu yıl üçüncü yıl. Yine her yıl bir tık daha sıcak oluyor arkadaşlar. Küresel ısınmanın etkisiyle e, bir süre sonra çiçek yetiştiremeyecek gibiyiz. İnşallah o durumlara gelmeyiz. Ama e, gerçekten bitkilerimiz bitap düşüyor bu sıcaklardan. Şöyle güzellikleri sizlere göstereyim. Evet, balkonun bu kısmı tamam. E, yapraklarını, kuruyan yapraklarını temizledim. Sulamalarını yaptım. Üstünde sulamalarını yaptım ama onların yapraklarını daha temizlemedim. Şimdi oraya geçeceğim. Şu güzelliklerden gözüme alamıyorum. Hepinizin bir maşallahını alırım. Şu ebroli olanlar da muhteşem muhteşem açmışlar. Hepsi çok güzel çiçekli arkadaşlar. Bakın muazzam çiçekli. Bakın bilgilerini ben size teferruatlı bir şekilde veriyorum bu güzellikleri. Ha, bir tane yeni tür almıştım arkadaşlar. Onu göstereyim size. Bakın şu pembe olanı aldım. Ee, bunu nereden aldım? Özoğlu fidancılıktan aldım arkadaşlar. İki tane almıştım. Biri biraz farklıydı. Onu görümcem beğendi. Ona hediye ettim. Şu güzelliğin rengine bakın. Şu özellikle yeşil ve pembe uyumu harika gözüküyor. Ee, bu Hollanda millisi arkadaşlar. Bunlar Tayland millisi. Şimdi şuradaki Aeonium türlerimi de göstereyim sizlere. Bunların da aralarındaki tüm kuruyan yapraklarını aldım. Sulamalarını yaptım. Bakın çok fazla yaprak kurutmuşlardı. Şimdi misler gibi oldular. Burada da bir auriculum var kocaman. Bunlar biraz daha arka kısımda kalıyor arkadaşlar. Ama benim balkonumun her tarafı güneş aldığı için sıkıntı yok. Sadece bunlar biraz daha dolaylı güneş almış oluyor. Şu kısmın tamamı sabahtan akşama kadar güneşin altında. Ee, yazın da havalar çok fazla sıcak olduğunda kayıplarım oluyor. İnşallah bu yıl kayıpsız atlatırız. Evet, bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Arkadaşım sağ olsun iki hafta boyunca gözü gibi baktı çiçeklere. Ee, ona da ayrıca çok çok teşekkür ederim. Muazzam bir şekilde çiçek açmışlar ve çok mutlular. Sardunyalar biraz dinlensin. Ee, çok fazla filtresiz güneşin altında, keskin tepe güneşinde dördüncü katta kaldığı için onlar birazcık sersemlemiş. Şimdi bakımlarını yaptım. Birkaç güne kadar tekrar kalan tomurcuk verecek ve çiçek açacak arkadaşlar. Onları da sizlere göstereceğim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.